Evet, sonunda istediğiniz oyna, oyna, öğret, nasıl oynanır, ne yapılır. Evet arkadaşlar, bugün simülatör modundayız. Bugün size simülatör nasıl oynanır onu göstereceğim. Takım arkadaşlarınızı nasıl ayırırsınız düşmandan. Simülatör herkes oynayamaz. Simülatör zor bir mod, onu kabul ediyorum. Cidden zor bir mod. Neden zor bir mod? Çünkü normal oyunlardan 3 kat daha fazla puan verir size. Bu yüzden zordur simülatör. Savaşın altındaki kısımdan oyun modunu seçiyorsunuz. Ardından simülatörün muharebelerine basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra en aşağıda oda listesi var. Ona bastıktan sonra içlerinden bir tane harita seçebilirsiniz. Şu an zaten bir tanesi varmış. Biz hemen şuna dadanalım. Arkadaşlar, uçak niye kalkmaz biliyor musunuz? Çünkü siz I tuşuna basmadığınız için. Hemen basalım I tuşuna. Bakın görüyor musunuz? Motoru dinleyin. Geldi. Gidelim. Şimdi bakın, simülasyon oynayacaksanız radarınızı bilmeniz gerekiyor. Yani radar bilmiyorsanız oynamayın şu modu, tamam mı? Radar bilmiyorsanız oynamayın. Eğer radarda bilmiyorsanız benim nasıl radar kullanılır isimli videomu izleyebilirsiniz. Orada bütün tuşları, neyin ne olduğunu her şeyi gösteriyorum size. O videomu izleyip gelenler için ilk önce arkadaşlar ben Alt Q yapıyorum ve radarımı 74 metreye ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra eğer birisini görürsem radarımda Alt B yaparak da TVS modunu alıyorum. Çünkü kilitlenmem daha kolay. Ayrıca TVS ile kilitlenirseniz düşmanların sizin kilitlendiğinizin bilgisi gitmez. Ay birden kanadım koptu. Ne oldu? Ne oluyor? Bu modda gösterge gösterge falan yok yani, hızınızı azaltın edin diye. Onu hepsini kendisine ayarlaması gerekiyor. Bakın yani. Hızınıza bakın, yakıtınıza bakın. Tabi de şöyle gelip şu oyunda şöyle adam aramayın. Şöyle etrafta 2 saat nerede lan bunlar diye bakmayın. Böyle radarınızı kullanacağız. Bak mesela radarımda birisini gördüm. Görüyor musunuz? Bir noktaydı. Nasıl kilitlendim bilmiyorum. Mesela aim yüzlerimi seçiyorum. Aim yüzlerimi seçtikten sonra onun şapalağa bir tane yapıştıracağım birazdan. Bir yaklaşsın o renk. Evet bak dediğim gibi biliyor. Çünkü niye? Ona kilitlenmek gibi bir hata yaptım. Şu an beni takip ediyor daha. Radarı beni takip ediyor. Şey yapmadı. Füze atmadı. Şöyle hemen dağın arkasına kaçıp onun radarını bozalım. Kanka attırtma bana şimdi buradan. Al, çok mu istiyordun? Al. Yok. Şimdi atıyor. Tamam atamaz, ben çünkü radarını bozdum onun. Aynen vurdum ben onu. Gördünüz mü? Her zaman kendinize cover alın. Bakın bana kilitlenemedi. Niye? Çünkü o tam bir eşek. O kadar yukarıdan bana <laughs> sıkmaya çalışıyor ki. Yani onun çünkü kaçabileceği bir şey yok. Benim radarımı bozabileceği bir şey yok. Haritayı da sürekli kontrol edin. Nerede olduğunuza bakın. Bakın mesela şu an solumdan yani enseme bir tane ben de yiyebilirim. Yersem de Allah hiç sesimi çıkarmam, hak ederim yani. Nerede küstüler herhalde. Aha dur. Kilitleniyor. Keşke ilk TVS almadan önce search'te de yakan hatam gel buraya.
Olur arada öyle şeyler. Oradan bakınca Maverick'e mi benziyorum? Olur öyle şeyler. Bir F-16 ile de kalkalım. Hayır kalkma. Tamam, yakıtı şey yapmayı unutmuşuz. Ne yapıyorduk? I'ya basıyorduk. Motorumuzu açıyorduk ve kalkıyorduk. Bizimkiler maşallah. Top Gun'dan mezun olmuş gibiler. Bütün takımı deşiyoruz şu an karşıya. Bir de ayrıyetten aklıma geldi. Tuş atamasını yapamayan arkadaşlar, oynayamayan arkadaşlar. Kontrollere geliyorsunuz. Simülatör modunda kontrol modu fare joystick yazacaksınız. Ona basacaksınız. Ya bilmeyen varsa, radar videomu hala inatla izlemeyen varsa, bakın şu an benim radarımda gördüğüm kişi şu arkadaş benim dostum. Çünkü niye? Altındaki kalın çizginin üstünde bir tane daha ince çizgi var. Eğer böyleyse sizin arkadaşınızdır. Bakın şu an üstte gördüğün... Aa, o da şeymiş lan, bizdenmiş. Ne, ilk önce üstteki çizgisi çıkmadı, görmedim, ne yapayım. Ha bakın onun arkasında. Bakın böyle tek çizgi ise düşmandır o. Gel bakayım buraya, ben sana bir kilitleneyim de sen bir senin dünyanı kaydırayım ben. Tamam. Şu an bakın TVS'de ona kilitlendim. Aslında kilitlenmedim. Radarımı üstüne getirdim. Şu an onun haberi yok bu dünyada. Birazdan yiyecek kafasına benden AIM 120'yi. O bana yakın uçuyor, ben onu atabilirim. Tamam. Yesin afiyetle paşama. Bu akşam ziyafet var ona böyle. Nasıl yiyecek onu var ya. Ya lütfen düşmeyeyim yine. Ay. <laughs> Aha gel buraya, gördüm. Spin'e girmeyelim. Atalım bakalım bir tane. O dağın diğer arkasına kaçmış. Tamam, hiç sıkıntı yok. Aynen. Hatta onaylamak için radarımı yukarı alayım biraz. Bizden değildir o. Bir şey söyleyeceğim. Ona kalkıyoruz da öyle ben yiyeceğim. Şu değil ama bizden. Heh. O değil pardon. Şu bizden değil çünkü bakın füze atıyor oraya. Tamam. Ye oğlum sen şunu. O sana gelecek. O beni görmez. Aha altında bir tane daha varmış. Şuna da at bir tane. Tamam onu aldık. Mesela o ikinci attığım da yiyecek. Kaçmaya çalışıyor ama. Gel buraya oğlum, seni kıtır kıtır yiyeceğim. Lan aim yüzümüm kalmamış. Ya lütfen tut ona. Hey. Nasıl ben bizimkini vurdum ya? Ya onun orada ne işi vardı ki? Abi önüme çıkmayın. Bakın ben simülasyon oynarken önüme çıkmayın. Bırakın beni. Tamam. Peki ben bir şey merak ediyorum. Lan altında bomba atıyorsun. Üstündeki adamı görmüyor musun? Üstündeki adam bize <laughs> füze atıyor. Üstündeki adamı nasıl görmüyor? Aa deli olacağım. Lan üstünde adam vardı üstünde. Tam bir de görüş mesafesindeydi yani. Lan adam bizi füzeliyor. İnsan bir der. Lan bizim base'e doğru biri füze atıyor. Bizim üste doğru. Ay dur bir radarıma bakayım. Allah'ım deli olacağım. Abi radar oynamayı bilmiyorsunuz, oynamayın şu modu. Vallahi oynamayı bilmiyorsanız oynamayın ya. Ya ceza yedim boş boşuna. Yok geçen gün uyarı aldım çünkü. Çok fazla team kill attın diye. Bilerek atmıyorum orada team kill. Ya ne yapayım abi? Aim yüzünden canı kime isterse ona vuruyor. Ben seçemiyorum. Sinirlendim ya. Vallahi sinirlendim ha. Abi adamın üstünde Su-20 J-10 bizi füzeliyor.
Şaha kalkmış füzeleri yolluyor. Bizim F-15 aşağıdan izliyor. Bu arada bir şey söyleyeyim. O F-15 de bize doğru bir füze atıyordu. Hani <laughs> F-15'te bir kaskla bize füze atıyoruz çünkü düşman uçağının attığı yöne doğru bir füze atıyor o da. Kanka bu kadar zor değil bakın. Tek çizgi ise düşman, iki çizgi ise arkadaşınız. Bu, olay bu. Abi çok komikti ya eşek herif. Gel buraya gel Allah aşkına, ben sana bir tane koymadan senin için rahat etmeyecek. Yani bana şimdi F-16 aldırtacaksın yani. Aa bak senin nasıl ızdırabın oluyorum ben bu maç. Gel buraya. Şu an o kaç? C3 tarafında pusuyor. Aha bak ben sana ne yapacağım? O dağla yakın temasta bulunduracağım şimdi o dağı. Yok çok aptal bir maç geçiriyorum orada. Bayağı aptal bir maç geçiriyorum yani hani. Bizimki düşmana yardım eder, bize füze atar, üstündeki düşmanı görmez. Başka bir MSL geliyor bizim base'te spamlıyor. Spam kill atıyor. Yok o gidecek şimdi o su27 de oradan. Nerede o eşek? Gel buraya. Gel. Sana helelele yapacağım. Gel buraya helele. Seninle helele saatimiz başlamıştır. Gel lan buraya. Aha gördüm seni. O dağın arkasını istediğin kadar kaç. Seni bak ısıracağım. Gel buraya. O da üstündeki eşeği değil mi? Aynen. Şuradaki. Gel istediğiniz kadar gelin. İkinizi de yiyeceğim ki oğlum. Hani bunun bir zevki yok. Bakın. Adam akıllı eğlenmeye giriyoruz. Geliyor spam base spam kill atıyor. Ha ben de mi spam kill yapayım yani? Oyundan mı soğutayım size? Onu mu istiyorsunuz? Ha şu simülasyon oynarken çok kafamı sağ sol yapıyorum ya. Zeka geriliğimden dolayı diye varsayıyorum onu. Diyecek böyle havaya bakacak, böyle diyecek. Aa bana bir özgürlük geliyor. Aim 120. Ne low kanka? Hayatım low benim. Tamam o ikisi. Arkasında biri daha varmış. Ne yapıyor bunlar? Üçlü konvoy yapıyorlar. Düğüne gidiyorlar herhalde. Ne low, ne low? Aha ne low? 28 dakika yakıtım var. O bingo uyarısı da ama. Lan ne low yani, bana bunu söyle. Ne low? Kim nereden takip ediyor? Ay gördüm. Yok tamam o değilmiş. İstediği kadar takip edebilir, sıkıntı yok. Base'lerinde miyim? Yok. Nereden attı acaba? Diye başka bir haritadan falan attı herhalde. O füze hala bana geliyor. Hayır. Kalk. Ben kullanırım bu uçağı. Ziyan olmasın. Yalvarırım kim attıysa artık patlatabilir mi o füze beni? Gel buraya. Ben de onu attım. İzliyor musunuz? İki tane füze gelmiş. Ya lütfen tut ya. Yok çık bu haritadan. Ben uğraşamam bunlarla. Bizim takım yok bu arada, fark ettiniz mi? Ben görmedim çünkü bizim takımdan birisini. Aman dur bir Yaşa'ya yardım edelim. Allah cezanı versin F-15. F-15 yüzden eksi puan yedik ya. Yok bak bilmiyorsanız oynamayın. Abi çıldıracağım. Eksi para yedim. Oğlum kutu gelecek, kutu gelecek. Ben onlara para biriktiriyorum. Karşınıza gelebilir. Baksana abi tam laf ediyordum bu arada, bak bizim bir şey karşıdan biri base'te uçuyor. Karşınıza gelebilecek en kanser oynayan ülke oyuncuları geldi. Bak adam base'te takılıyor. Çünkü niye? J-11 kullanıyor değil mi? Aynen J-11. Niye <laughs> base'imizde takılıyor? Çünkü radar kullanmayı bilmiyor. O değil mi o? Aynen. Gel buraya. Aslanım. Tut bakayım şu babacıktan gelen özgürlüğü.
Sana bir freedom verelim. Arkana bak. Geliyor. Ay Allah'ım deli olacağım. Ayakta ya adam radarını madarını URVR'yi ne hiçbir şey bilmiyor. Oğlum benim tutmadı mı lan onu füze? Tamam kitlenmeyi bırak. Tamam kitlenmeyi lütfen bırak. Lütfen. Ha? Teşekkür ederim. Base'lerindeymişiz. Tamam sakin olun Gepardlar. <laughs> Sakin olun. Yanlışlıkla geldim. Bir tane F-15 carrier'dan spawnlanamıyor mu? Rezaletsin F-15. Şaka yaptım bu arada. Şimdi bu dediğimde gaza gelip Rus uçaklarını övmeyin. Şakaydı.
Abi ama şey su 27'lere kobra diyor.
Soğuk savaş döneminden kalma teknoloji kullanıyorlar kanka adamlar. Kapayın çenenizi.
Abi şey kobra atıyor.
İşte bu sırada 270 kilometre <laughs> öteden AIM 174 gelir. Böyle atıyor bu sırada AIM 174'ün 240 kilometrelik mesafesi. Aynen. Kobra'yı atar kobrayı. Aynen. At, kurtulsun, kurtulsun bakayım onlara o kobrayı atarken göreyim yanında.
Şey abi ama çok havalı değil mi? Tapkan da öyle yapıyordu.
Arkadaşlar bakın beni izliyorsanız neyse. <laughs> Oğlum 240 kilometre fırlatma mesafesi var. Yani gerçek kobrayı sular o zaman görür. Hani o kobrayı yedikten sonra F-16'dan görürler. Al şunu. Ya nereye kaçtığını sanıyorsun ya? Allah aşkına nereye kaçtığını sanıyorsun kanka? Eagle kullanıyorum. Ya o da bizden değilmiş. Bekleyin. İlk şuna sıkmam lazım. O JF-17, o JF-17 dönene kadar zaten 3 iş günü falan geçer. Benim peki radarım acaba ayıptır söylemesi. Hani görsem mi diyorum önümdeki kim? Bir kontrol mü çeklesek mi kanka? Hani zahmet olacaktı. Bir saniye, bir saniye tarar mısın ya? Oğlum radarda niye gözükmüyor? F-22 falan mı bu? İşte bak Çin oyuncusu hani şey böyle oynamayı bilmeyen elemanlar. Oynamayı bilmeyen adam kaçtı yok. Simülasyon, mimülasyon oynamayın. Şu saatte dünyanın en orta oyuncuları simülasyon oynuyor demek belli. Daha demin JF-17'de bu arada beni bıraktı gitti. Hani umurunda olmadım adamın. Yani biraz kişisel algıladım onu. Haberi olsun. Bir uçak beni görmez. Yanımdan geçer gider. Diğeri oyuna getirilmiş JF, J-10 en iyi dogfight uçaklarından biri olup F-15'ten kaçar. Biri üstteki düşman uçağını görmez. Düşman uçağıyla birlikte bize füze atar. Biri gider base'te oturur. Oğlum sizi sayılamıyorlar acaba? Video çekeceğimi falan mı söylediler? Ne bu yani bu randomluk ne? Bu şeylik. Kafaları iyi herhalde şu an. Neredeler? Ha çıkmışlar da. Evet bir kişi kalmış. Nereden beni takip ediyor ve ben niye onu göremiyorum? Neyse şöyle dağın arkasına kaçalım. Yani Yani nereden geliyor? Ben mi görmüyorum? İlla Gaijin. Gaijin kosko oyundaki en büyük modelli uçağı nasıl göremiyoruz? Be illa Su27 mi oynamam lazım? Abi çıldıracağım, bu ne kadar salakça bir şey. Tamam Gaijin, en Rus sensin kanka. En Rus güzel uçakları sen buffla. Hemen bizde de var kanka, haberin olsun ondan. Biz de seçeriz, hiç sıkıntı yok. Nerede? Bizde de bozuk uçak var Gaijin'cim, sen hiç kafana takma, bizde de var uçaktan kanka. İlla biz de mi Rusya oynayacağız? İnşallah bulursun. Neyse olur öyle, olur olur, Amerika mainlere laf yok. Şaka yaptım, Amerika mainlere de laf var. Benim main'im yok bu arada oyunda arkadaşlar, soranlar için. 4 tane top tier var. Ne işim gücüm yok, bir de o kadar aşmakla uğraştık, bir de gidip ülkemi mainleyeceğim. Bizimki mi? O bizimki de diye tahmin ediyorum. Azıcık beynimi kullanıyorum. Azıcık mantığımı yürütüyorum ve o bizdendir diyorum. Bizden değilmiş o. Tut bakayım şunu. Ya dağın arkasına kaçma işte be. Oğlum o tutacak mı? İmkanı yok onun normalde tutmasının. Tamam, son R70'lerimizi attıktan sonra R73'lerimize döndük. Temiziz, güzeliz. Güzeliz, iyiyiz, iyiyiz beyler. Yine mi dağın arkasına kaçtı o? Deli edecek beni herhalde. Aklımla oynuyor. Ha tamam. Peaceful box. Kusura bakma kanka. Evet arkadaşlar, simülasyon maçımız bu kadardı. Simülasyon videomuz bu kadardı. Umarım bir iki şey kapmışsınızdır. Şimdi kontrol ayarlarımı soranlar oluyor. Kontrollerin ne diyorlar. Ben onu Discord'uma attım. Discord'umda genel sohbetimde sabitlenenler de isteyen olursa aşağı linkini koyacağım Discord'umuzun, gelebilirler. Video bu kadardı. Video içerisinde biraz çıldırdım çünkü simülasyon biraz adamı çıldırtan bir mod. Ama oynamayı öğrendikten sonra gerçekten çok zevkli. Yani cidden de zevk alarak oynadım. Ben video dışında ya da yayın dışında zaten simülasyon oynuyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yakında partnerlik alacağım çünkü. İstediğiniz herhangi bir video varsa aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.